Günaydın, selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Hemen şuraya poğaça, poğaça malzemelerimi hazırladım. Arkadaşlar, mayasız poğaça yapacağım. Mayasız poğaça. Ee, yoğurt, yağ, yağ. Çeyrek yağ vardı, çeyrek bardak kadar. Yoğurt, krem peynir, yumurta bir buçuk koydum arkadaşlar. Şu an sabahın altı on dokuzuydu biraz önce. Şuraya biraz tereyağı. Evet. Bütün malzemeleri karıştırıyorum. Hepsini de hepsini de karıştırdım. Dereotu. Dereotu. Bunları çıkartmışım dolaptan. Eşya alacağım diye arkadaşlar.
Un, kabartma tozu, hepsini karıştırıyorum. on dakikada ne yapabileceğim bakalım bakalım. Uykum açılmadan geçtim mutfağa. Bir balkona da çıkmadım. Çay demledim. Çay altta duruyor, daha üste koymadım bile. Yani uykum açılmadı arkadaşlar. Bir abdest aldım. Yarım saattir çalıyor benim şey. Telefon alarmı. Kalkacağım, kalkacağım, kalkacağım. Dün erken yattım oysa ki. Gözlerimi açtım ama hadi biraz daha, hadi biraz daha. Biraz da Miray'ın kaldırmasını bekledim galiba. Ona alıştım. Miray uyandığı zaman beni kaldırıyor. Anne, anne, hadi anne, hadi anne. Tamam anneciğim, tamam anneciğim. Şöyle diyorum anneciğim, beş dakika daha duracağım, ondan sonra kalkacağım diyorum. Sonra gelmiyor Miray benim yanıma. Bazen arka arka anne, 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 anne. Niye oturuyor ki canım yanımda? İstediği kadar un veriyorum arkadaşlar. Ah. Ay, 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 ay.
Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim, niyet eyledim Allah rızası için. Yaptığım işleri yapmaya. Ya Rab, Ya Rab, Ya Rab. Her şey çok güzel Ya Rab.
Evet arkadaşlar, poğaçalarımı sessiz sessiz yaptım. Sessiz sakin.
Evet arkadaşlar, çörek otum vardı ama şu an arayamayacağım. Poğaçalarım hazır arkadaşlar. Bu sefer mayasız poğaçayı böyle büyük büyük yaptım. Normal poğaça gibi. Dereotlu. Şu ikisini kaşarlı yaptım. Öbürlerini lor peynirli. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Göbek atalım. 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 on dört dakikada arkadaşlar. on dört dakikada gördünüz ne yaptım. Gördünüz ne yaptım. on dört dakika. on dört dakikada poğaçayı yaptım arkadaşlar. Bazen suyunu koymuyorum. Unutuyorum. İki kere falan unuttum öyle. Hemen ötmeye başlıyor. Biraz geçiyor, ötmeye başlıyor. Zırr diye.
Poğaçanın yanına yumurta, domates, salatalık yeter. Ben bir balkona çıkayım. Hemen suyumu içeyim. Bunu yıkamadan koymuşum. Sirkeyle yıkayacağım. Sirkeyle dezenfekte edeceğim. Arkadaşlar. Hemen. Ezan okunacak. Okundu herhalde. Ezan okuttuk. Neyse. Olsun. Gece namazına kılarız. İçine şöyle bir damla sirke. Bunu açıyorum arkadaşlar. Poğaçam pişsin orada. Çayı demledim, böyle kaldı bak. Böyle çayım hazır arkadaşlar.
Bu karanlıkta ben orada çayımı içeyim arkadaşlar. Hadi bakalım. Şurada içeceğim. Hadi görüşürüz. Allah hepinize iman, huzur, mutluluk, bolluk, bereket, başarı versin. Görüşmek üzere. Hadi. Evet arkadaşlar, poğaça pişti. Şöyle. Şimdi Miray'ın tabağına götürüyorum. İçinde yumurta, poğaça, kaşarlı poğaça. Al. Yaptım. Şöyle omega üç götürüyorum. Bunlar da kahvaltılık. Al bebişim. Ay kız. Ne koyacaktım başka? Biraz su koyacağım. Güzel oldu poğaça. Bu sefer büyük büyük yaptım. Minik minik yapmadım arkadaşlar. Şunlar eşimin, benim, annemin. Sıcak mı? Biraz bekleyiver aşkım. Yumurtanı soy o arada.
Çaylar da hazır. Hadi bakalım, bize afiyet olsun. Görüşürüz. Sizi seviyoruz arkadaşlar. Kahvaltımız böyle e, poğaçam güzel olmuş. Dereotlu poğaça. Şöyle güzel oldu. Yiyoruz. Afiyet olsun bize.